Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jerry WorksShop, yani buradaki arkadaşlar şu an event diyeyim veya event'i göstermek istedim. Hem bu arkadaşlar bu eventle ilgili bir de yani bu eventte bildiğiniz Snow Minion'lar nasıl kazanır? Çünkü biliyorsunuz ki oyunda Snow Minion en fazla para getiren minyon diyebilirim, yani en iyi para getiren minyon. Bu arada bayağı bir FPS'im düştü. Kusura bakmayın onun için. Şu an arkada kaydacı birazcık cidden FPS'im düşüyor. Şimdi arkadaşlar az önce ben mesela bu eventin bir partına girdim sadece. Yani bir wave'ine. Nasıl iki tane oldu be? Ha, tamam. Mesela az önce bir wave'den iki tane Snow Minion düşürdüm. Bir tanesini koydum. 10 level yaptım. Baktım bunu da maxlayacağım. İnşallah birkaç tane daha düşer arkadaşlar. Size bu Jerry event hakkında birkaç konuda bahsetmek istiyorum. Yani bu event nedir ya da nasıl yapılır veya nasıl? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Erender Event'te Jerry Event şu. Mesela 6 gün ya da işte 5 gün sonra tekrar olacakmış. Oyunda arkadaşlar en önemli eventlerden biri bu Jerry Event diyebilirim. Çünkü o kadar pis para getiriyor ki bu Jerry Event'i. Aslında zaten çok büyük bir şey yok. En büyük şey arkadaşlar. Niye uğramadım bilmiyorum. Arkadaşlar en büyük şeyi nasıl diyeyim, Snow Minion çıkması. Zaten eventin en büyük karı Snow Minion. Şu an satılsa bir 700K falan iki tane şu an 1 milyon 600K gibi bir para aldım bile. Ve üstüne arkadaşlar şu seti çıkardım. Tanesi baktım az önce 170K'ya koymuşlar. Göğsü pantolon 200K en az. Kaskı görmedim bile 200K'dan, yani bir 300K falandır. Cidden iyi paralar var cidden. Snow Minion işte o kadar basit ki çıkarması yani. Ben bile şaşırdım. Ben Snow Minion hiç bilmiyordum. O kadar kolay bir şekilde çıkıyor ki Snow Minion denilen şey. Cidden şaşırdım diyebilirim yani. Şimdi arkadaşlar bu event olacak böyle. Yani şu an event sürüyor. Mesela arkadaşlar event'te geldiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi canavarlar var. Bunları kesiyorsunuz arkadaşlar. Wave wave atlıyor yani. Her wave bittiğinde şunları keseyim. Siz arkadaşlar atıyorum ben bunları şu an az vuruyorum. Az sıralama aldığım için atıyorum 23.'yüm. Şurada görürseniz az veriyor. Bittiğinde şuradan ödüllerinizi her yere teker teker burada gidiyorsunuz. Şuralardan topluyorsunuz hepsini. Bu sayede arkadaşlar size şeylerden veriyor. Bu bende yok şu an. Böyle hediye paketleri veriyor. Hediye paketleri arkadaşlar insanlara açtırıyorsunuz. Ya size verirler. Siz sizdenler açarsınız arkadaşlar. En güzel işi rastgele insana da açtırabilirsiniz bunu. Bir de arkadaşlar çünkü içinden paket çıktı, atıyorum içinden 1000 coin mi çıkıyor? Hem adama 1000 coin geliyor hem size 1000 coin geliyor. Bunu insanların arkadaşıyla yapmasının sebebi Snow Minion çıktığı zaman bana bir tane geldi mesela, adama da geldi ama arkadaşımla yapsaydım 2 milyonumuz olacaktı. Bu sayede şu an 4 milyon almıştık. Ben şu an 2 milyon aldım mesela. Bu yüzden insanlar daha çok bunu arkadaşlarıyla yapıyorlar yani. Onu da söylemiş olayım sizlere. Şuradan öldüreyim şu canavarları. Şöyle.
Şu an niye vuramıyorum anlamadım ama. Garip bir şekilde vuramıyorum bu. <laughs> İşte şu an mesela arkadaşlar ben 21. olmuşum. 21. olduğum için de video kaydı alıyorum değil mi bu arada? Evet. Kaydı almamazlık yapıp sonra cidden sorun oluyor benim için. Ama vurdular bana, sorun değil. Şunları keseyim arkadaşlar. Şu an 21. oldum mesela. Buna göre şey alacağım. Wave atladıkça iyi olacak. Bir de arkadaşlar şu kanonlar çok işe görüyor mesela. Bunları kullananlar aşırı iyi. Birçok şey tek atıyorlar. Tabii ben yetişemediğim için onları alamadım, o kanonlara. O sayede daha rahat kasabilirsiniz. İşte yapacağınız şey böyle bir 20 dakika boyunca falan burada full vuracaksınız. Ama arkadaşlar öyle bir şey geliyor ki yani bir 10 tane falan Snow Minion çıkarabilirsiniz. Cidden iyi. Bir de arkadaşlar burada hediye paketleri var. Atıyorum ben topladım 15 tane falan. Şunları arkadaşlar topluyorsunuz. Buradan da size bir seviye bunlar arkadaşlar. 3 seviye kadar çıkıyor. İkincisi white gift. İkincisi yeşil gift. Yellow tam bilmiyorum. Hatta pazardan bakayım. Bazılar çok laglı diyor. İşte arkadaşlar bir de 3. seviyesi var. Red gift tanesi 64K. İnsanlar daha çok onu açıyor böyle. Bir şey söyleyeyim, White Gift'te bile bir 5-10 tane de bir ben Snow Minion düşürdüm yani. Bir 10 tane falan birine verdim böyle. Bir baktım envanterime Snow Minion gelmiş. Bir böyle bir aşırı mutlu oldum. Hayatımda ilk defa Snow Minion çıkardığım için. Cidden bayağı mutlu oldum diyebilirim. Şimdi eventin bitmesini bekleyeceğim. Normalde videoyu eventten sonra çekecektim. Ama video yetiştiremezdim o zaman. Çok akşama kalırdım. Allah. O yüzden dedim hem event varken video uzun olsa da kaç dakika mesela şu an? 4 dakika işte, video 20 dakika olsa da bir şekilde eventi halledeyim. Magma küplerde arkadaşlar ben çok gift almamışım galiba. Şu an öyle zannediyorum. Cidden hiç bir şey almamışım, magma küp diyor. Ben niye hiçbir şey alamamışım bu arada? Anlamadım, neyse. Ya şu an bir şey alamadım arkadaşlar. Yapacağınız şey, atıyorum şimdi zaten insanlar birçok şeyini aldı. Birazdan buraya koyacaklar çocuklar. Hatta göstereyim. Birileri koyarsa ben de onları açayım sizlerle birlikte. Hadi koyun kanka. Aynen arkadaşlar, event bitti bu arada şu an event. Event bittiği için hadi koyun da açayım şöyle ya. Kimse koymuyor galiba. Zaten az önce koydular arkadaşlar. Bir pazar tekrar açılıyor mu? Ha. Bakın arkadaşlar şurada gift. Burada arkadaşlar green, white gift, green gift, red gift. Tanesi buradan arkadaşlar alıyorsunuz. Atıyorum ben bir stack alabilirim. İşte arkadaşlar böyle alıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde böyle. Mesela şu adam böyle koydu arkadaşlar. Hem adam kazanıyor hem ben kazanıyorum mis gibi. Şu an ben hiç açamadım mı cidden ya? Abi, ben niye hiç açamadım onu anlamadım. Çok garip yani. Evet.
Neyse. İnşallah yine güzel bir şey. Bir de şimdi Snow Minion çıkıyormuş. Çok iyi olur bu arada çıksa öyle bir şey de. Pek zaten zannetmiyorum. Zaten iki tane çıktığı için yeteri kadar. Buradaki ne bu arada? Çok garip şeyler çıkıyor cidden hiç. Bir de çok fazla malzeme olunca böyle bir insanın kafası karışıyor. Ama şu an bana hiçbir şey çıkmadı mesela. Aynen. Hiçbir şey çıkmadı şu an bana da. Boş ver. Bir şey olmaz zaten. Ben <laughs> bu eventte yeteri kadar aldım zaten. İki tane Snow Minion çıkardım. Benim için fazlasıyla yeter bunlar. İşte arkadaşlar şu an başkalarına özel olarak koyduğu için ben açamıyorum. Normal bana koyarlarsa falan onu açıyorum. Şu an bayağı bir kişi açıyor bu arada. Şunu da atayım. Çok gereksiz bir şey ya. Bir şey çıkmadı şu anda. Onu fark ettim. Neden bir şey çıkmadığını da bilmiyorum. Keşke çıksaydı bayağı iyi olurdu. Canı sağ olsun. Oh, Ice çıktı. Çok kötü bunlar cidden Ice ya. Niye hiç geliyor anlamıyorum. Bakın iki seviyeden koyuyor mesela. Şu an bir tane Red Gift koyduğunu gördüm. Bunlar bana değil arkadaşlar. Yani şu bana, şunlar işte açtım ne çıktı? 400 coin zaten <laughs> bayağı kötü şansım var diye diyorum. 400 coin çıktı yani. Mesela adam bir şey çıkamamış. Daha koyacaklar mı? İşte arkadaşlar böyle açıyorsunuz. Çok ucu uzatmayacağım. Zaten her videona diyorum arkadaşlar. Cidden bu aralar internetim aşırı fazla kötü olmaya başladı. Normalinden de fazla kötü. O yüzden video cidden yetiştiremiyorum diyebilirim. O yüzden videoyu çok uzun tutamayacağım. Hadi 2-3 tane açayım da şunu da atayım, çok işime yarar. Ben bir de şunu hiç bilmiyorum onun piyasasını. Belki pahalıysa keşke atmasaydım da zannetmiyorum pek pahalı olacağını şunun. Winter Disc. Şöyle başka artık koymazsınız diye tahmin ediyorum. Koyar mılar onu da bilmiyorum. Koymazsınız bence ya. Yok ya. Koymadınız değil mi? Yok. Event de artık zaten bitti. Çok bakmayayım, tamam. Zaten artık çok koyacak zannetmiyorum. Ben şimdi arkadaşlar bir warp şunu da atayım, bir warp hub çekeyim. Warp hub. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. ECM'den alayım bu arada şunu. Allah, yine warp hub çektim yanlışlıkla. Geldim. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi Snow Minion'u buradan alabiliyorsunuz. Çünkü Auction House'dan falan Snow Minion düşüremiyorsunuz. Peki bu Snow Minion'u alınca ne oluyor derseniz arkadaşlar, Snow Minion'u almanın en büyük karı şu arkadaşlar size. Cidden iyi para getiriyor. Ben mesela large storage'imi koydum en büyüğünden. Sonra minyonum burada 10 seviye. Bu 250K mı ne? Zaten burada 10K. Bir de skin koyayım bari. Bu da güzel duruyor. Skin. Heh, tamam. Skin güzel durdum. Ben şu zümrüt mesela bu zümrüt dönerini aldım. Bunu koyayım mesela şuraya. Compactator mesela arkadaşlar ben buna bir tane daha şu an 250K'ya şey alacağım galiba. Hatta şöyle yaparım. Neyse bunu zaten şimdi anlatmaya gerek yok. Bir tane 3 milyondan alayım şimdi de. Cidden Bankada iyi para var. 14 milyon var. Ama başka bir şey için kastığım için onu başka bir videoda söylerim. Güzel bir şey için kasıyorum. Hem video çekmek için kendime. Allah. Zombiler tamam. Şimdi arkadaşlar mesela bunu koydum ben. Alanını açıyorum. Buna large storage de koyacağım birazdan. Bu sayede arkadaşlar bundan iyi para kazanabiliyorum. Allah düştüm. Zaten yapım aslında basit, yani yapımı yok. Siz yapacağınız şey, hadi diyelim sizin şeyiniz mi yok, yani o eventi bulamadıysanız girin buradan gift. Ben daha çok green'i almanızı tavsiye ederim. Ben mesela arkadaşlar white'tan bile ben galiba bir şanslıyım bilmiyorum. Galiba ben cidden şanslıyım. White'tan mesela Steam'den alın arkadaşlar bir tek 435K arkadaşınızla açın mis gibi. İyi para alabilirsiniz yani cidden. Tam bilmediğim için piyasasını ama işte Snow Minion benim duyduğum, ben de bir YouTuber'dan görmüştüm. Adam piyasasına işte 280-200K falan diyordu. Hem iyi para hem de böyle çoğaltırsanız cidden size iyi para getirebilecek bir minyon diyebilirim. Bir de arkadaşlar sadece şu seti göstereyim bakın. Ah yazdım. Ah yazdım da göstereyim. Ah şuna nasıl girin bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Aynı set bak. Snow Minion mesela işte şu bende legs var. Legs mi deniyordu? Evet. Pantolon ne kadar? 195K. Şurada var mı? Yok. Ayakkabısı 10K'ya koymuş biri. Ciddi misin? 10K'ya niye koymuş ki? Alırlar bunu diye tahmin ediyorum zaten. Tekrar bir girip bakayım. Almışlardır çok ihtimal. Almamışlar. Garip. Adamlar piyasası bu kadar. Bilmiyorum. Hem alırsanız arkadaşlar bunları da satabilirsiniz. 195K diyorsunuz. Çünkü mesela kafalığına bakıyorum. 345K cidden alırsanız satabilirsiniz yani. Ben satmayacağım şimdi. Belki bir zaman bir işime yarayabileceği için. Bu kadar arkadaşlar. Zaten her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Bir de kesinlikle eklentileri şunu falan alın pahalısına. Çünkü hiç paraya acımayın. İşte yani iyi para getireceği için pek sorun olmaz. Buradan alın arkadaşlar. Şöyle mis gibi. Zaten sandığa da doldurur envanteri doldukça. Yani size tavsiye ederim. Kesinlikle yapın bunu yani. Hypixel'de de 18 level olmuşum. Yani bu kadar arkadaşlar. Yapacağınız şöyle çok zor bir şey değil. Bir de şunu da göstereyim. Bunu duymuştum. Şimdi emin değilim. Beni yanlış anlamayın. Atıyorum ben buradan bir siteni satmak istiyorum. Bunu duydum da inşallah doğrudur. Bir siteni arkadaşlar 252'ye sattım. Yok, 252'ye. Arkadaşlar şurada sizin booster cookie'niz varsa Trace'te satabiliyorsunuz. Bir siteni 256. Evet. Arkadaşlar direkt buraya satmanızı tavsiye ederim NPC'ye. Böyle sattınız. Zaten çok zor değil. Böyle yani rahat rahat buradan iyi para kazanabilirsiniz. Mesela iki tane burada benim şu an 10 milyon sınırım var mesela. Burada direkt 20 milyonum olsa cidden günde 2-3 milyon para alabilirim. Bu kadar arkadaşlar bugünlük diyeceğim şey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.